Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte bu akşam saat yirmi ikide oynanacak olan e, Uefa Şampiyonlar Ligi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu ikinci hafta e, mücadelesi olan, grup mücadelesi olan Manchester United Galatasaray mücadelesini sizlerle birlikte özel olarak değerlendireceğiz ve son oynadığımız ve iki iki berabere kaldığımız Uefa Şampiyonlar Ligi ilk hafta mücadelesini de burada kısa olarak e, iki ikilik beraberliği sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Öncelikli olarak Galatasaray futbol takımımıza bu akşamki mücadelede Uefa Şampiyonlar Ligi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu grup mücadelesi olan A grubunda oynayacağımız ikinci mücadelede canı gönülden ve yürekten deplasman maçında başarılar diliyoruz. Ee, gerçekten bizlere zorlu bir mücadele bekliyor. Ee, rakibimiz e, son oynadığı Uefa Şampiyonlar Ligi e, birinci mücadelesinde Allianz Arena'da Almanya'da Bayern Münih'e dört üç kaybetti ama e, Bayern Münih deplasmanında üç gol attı. Yani e, rakibimiz hafife alınacak bir rakip değil. O yüzden dolayı <clears throat> şu anda iyi durumda değiller, formda değiller. E, Galatasaray bunu fırsata çevirebilir. Ama e, çantada keklikleyebileceğimiz bir rakip değil asla ve asla Manchester United. E, daha önce de maalesef e, bu statta bir sıfır yenilmiştik. E, o yüzden dolayı yani e, rakibimizi hafife almadan e, ilk mücadeledeki oyun e, gücümüzü göstererek, kendi oyunumuzu oynayarak, aynı Ankaragücü mücadelesini oynadığımız performansımızı sergileyerek, üstüne koyarak bu mücadeleyi kazanmamız gerekiyor. Bizler adına önemli bir mücadele. Manchester United'ın e, grupta puanı yok. Onlar da ilk üç puanını almak isteyecekler. E, Galatasaray'da ilk üç puanını almak isteyecek. Bir puanla başladık dedik. İlk mücadelede bizler de şanssızdık. iki sıfır geriye düşmemize rağmen kendi evimizde muhteşem bir geri dönüşe imza attık. Kopenhag on kişi kalmıştı yetmiş üçüncü dakikada. seksen altıncı dakikada e, Sacha Boey'nin harika golü. Ardından seksen sekizinci dakikada iki dakikada iki gol atmayı başardık. Tete'nin attığı harika gol haftanın golü seçilmişti Şampiyonlar Ligi'nde. Haftanın oyuncusu olarak da e, ve haftanın ilk on birinde Şampiyonlar Ligi'nde e, yer almıştı Tete. İnşallah ondan da bugün güzel bir performans bekliyorum. E, şahsen E, bizim adımıza çok önemli ve değerli bir mücadele olacak. E, bugün alacağımız bir puan veya galibiyet bizim grupta daha iyi bir yere gelmemizi sağlayacaktır. E, tabii ki de Bayern Münih Kopenhag mücadelesinde de gözler olacak. E, bir taraftan e, gözlerimiz Manchester United maçında, diğer taraftan da e, Kopenhag e, Bayern Münih maçında olacak. Tabii ki de ben Bayern Münih'in zaten grubun favorisi olduğunu söylemiştim. Ama e, Manchester United'ı da e, hafife almayalım. E, o yüzden dolayı Manchester United de önemli bir takım. Sonuçta İngiltere Premier Ligi'nin köklü takımlarından bir tanesi. E, belki şu anda formda değiller. İngiltere Premier Ligi'ne iyi başlamadılar. Ama burası devler arenası. Şampiyonlar Ligi arenası her zaman farklıdır. E, ligle kıyas edilmez bile. O yüzden dolayı e, yani rakip ne olursa olsun bizim dikkat etmemiz gerekiyor. E, daha iyi oyun oynayarak güzel bir galibiyet almamız gerektiğini düşünüyorum. Ben bu mücadelede Galatasaray'ın e, zor da olsa iki bir kazanacağını, gollerimizi ise e, Mauro Icardi'nin bir siftah yapacağını artık Şampiyonlar Ligi grup maçlarında düşünüyorum. İlk mücadelede biraz da şanssızdı. Kamil Grabara'yı bir türlü geçemedi maalesef. E, maçın başında karşı karşıya kaldığı pozisyonda golü atamamıştı. E, bu mücadelede gol atacağını düşünüyorum. Zaha e, son mücadelede ilk on birde başladı. Mükemmel bir gole imza attı. Harika oynadı. E, ben Zaha'dan bir gol bekliyorum. Daha önce Manchester United forması da giymiş bir isim, az da olsa. E, Manchester United'da İngiltere Premier Ligi'nde oynadı. Sonra Crystal Palace'a gitti zaten. E, zaten e, Wilfried Zaha'yı bilmeyen yoktur. Yeteneğine diyecek hiçbir e, sözüm e, ve diyecek bir lafım yok. Tabii ki de ondan beklentimiz büyük. O yüzden dolayı ben Zaha'dan da kesinlikle bir gol bekliyorum. E, Manchester'ın golünü de e, bana kalırsa Bruno Fernandes veya e, Marcus Rashford'dan bir gol atabilir diye düşünüyorum. Yani maalesef son mücadelelerde Muslera'nın biraz da performans düşüklüğünden dolayı yediğimiz e, goller sebebiyle bu mücadelede bir gol yeriz gibime geliyor. Ama inşallah tabii ki de iki sıfır bitsin, gol yemeden kapatalım ama e, maalesef yani son dönemde Muslera'nın e, bir form düşüklüğü var. O yüzden dolayı gol yiyeceğini tahmin ediyorum. Ama yine de maçı kazanacağımızı, zor da olsa buradan üç puanla ayrılacağımızı düşünüyorum. Tabii ki de inşallah daha güzel oynarız. Daha iştahlı, güzel bir oyun olur. Ben iki bir bu mücadeleyi kazanacağımızı düşünüyorum ve Galatasaray'ımıza tekrar UEFA Şampiyonlar Ligi A grubu ikinci mücadelesinde deplasmanda oynayacağımız bu akşam saat yirmi ikide başlayacak olan Manchester United mücadelesinde canı gönülden ve yürekten başarılar diliyorum. Ee, ve peki e, Manchester United maçını değerlendirdik. Skor tahmini yaptık. E, maç hakkındaki yorumlarımızı sizlere burada aktardık. Peki ilk mücadelede almış olduğumuz beraberliği konuşalım ve videomuzu hatırlatmalarımızı yaparak tamamlayalım. E, iki sıfır geriye düştüğümüz maçta iyi de oynadığımız, direkten dönen topumuzun olduğu mücadelede maalesef rakibimize iki iki berabere kaldık. E, rakibin e, faullerinde e, oyunu soğutmaya yönelik hareketi, rakibin e, tempomuzu düşürmesine rağmen e, bir şekilde mücadeleden e, puan almayı başardık ve özellikle Tete'nin attığı gol e, muhteşemdi, mükemmeldi. Sacha Boey'un golü de keza öyle. E, fark yarattı Tete diyebiliriz. E, ve haftanın e, on birine seçilmeyi zaten hak ediyordu ve hak etmişti. E, haftanın on birine seçildi. E, Şampiyonlar Ligi'nde haftanın oyuncusu seçildi. E, ve haftanın golü seçildi attığı golde. Yani bizim adımıza e, Türk takımından bir oyuncunun UEFA Şampiyonlar Ligi'nde e, enler arasında seçilmesi gerçekten gurur verici bir durum. Ama mücadeleden bir puan ayrıldık. En azından yenilmedik, pes etmedik. E, geri dönmeyi başardık ve bir puan aldık. Bu da bizim için önemli. Belki de bu bir puan bizi gruptan çıkaracak diyelim. Ve videomuzu tamamlayalım. Böyle güzel ve özel Galatasaray Futbol Takımımız özel Uefa Şampiyonlar Ligi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu grup maçlarına özel maç sohbet videolarımızın Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalına devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Galatasaray Futbol Takımımız özel Uefa Şampiyonlar Ligi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu A grubu e, maçlarına özel sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle. E, şimdilik kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bu video bugün Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalında olacak diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bizlere de asla ve asla dua etmeyi unutmayın. Hayırlı günler ve hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve salı günü olmasını temenni ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.